Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.
Geçmiş olsun abi, nasıl oldu?
Bir şey yok ya, bir şey. Boynuz vurdu da.
Tam elle mi işte? Kuyruğuyla mı vurdu?
Boynuz çarpınca boynuz kesti herhalde.
Geçmiş olsun.
Nasıl oldu ya?
Kelle alırken.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olun. Abi geçmiş olsun ya.
Abi nasıl oldu? Geçmiş olsun.
Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.